Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kişisel koruyucu ekipmanları nasıl giyeceğiz, nasıl çıkaracağız bunları konuşacağız. Kişisel koruyucu ekipmanların asıl amacı bizi korumak. Fakat belirli bir sırada giyilmesi ve belirli bir sırada çıkarılması gerekiyor. Eğer bu sıralara riayet etmezsek bizi korumak için giydiğimiz kişisel koruyucu ekipmanlar bizi enfekte edebilirler. Onun için e, bu konuda ne tür püf, püf noktalara dikkat etmemiz gerekiyor? Neler yapmamız gerekiyor? Hangi sırada giyip hangi sırada çıkarmamız gerekiyor? Bunları birlikte sizlerle konuşacağız. Bildiğiniz gibi kişisel koruyucu ekipmanları giyerken önce tulumumuzu giyiyoruz. Daha sonra maskemizi takıyoruz. Daha sonra gözlüğümüzü takıyoruz ve en son eldivenlerimizi takıyoruz. Çıkarırken ise daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü kullandıktan sonra enfekte olma ihtimali yüksek olduğundan dolayı kendi kendimizi enfekte etme olasılığımız daha yüksek. Onun için çıkarırken dikkat edeceğimiz sıra ise önce eldivenler çıkacak. Daha sonra gözlüğümüzü çıkaracağız. Daha sonra tulumumuzu çıkarıp kendi kendimizi enfekte etmeden en sonunda e, maskemizi çıkaracağız. Çünkü diğer e, kıyafetleri ve diğer e, eldiveni, gözlüğü çıkarırken havaya çıkabilecek partiküller e, solunum yoluyla bizi enfekte etme riski olduğundan dolayı e, maske, maskenin en son çıkması gerekiyor. Onun için bu sıraya dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii püf noktaları da var bu işlerde, işlerin. Öncelikle ilk kişisel koruyucu ekipmanımızı giymeden önce kolumuzda saat, yüzük, buna benzer e, şeyler var ise bunları çıkarmamız gerekiyor. Saatimizi, yüzüğümüzü, cebimizde koruyucu ekipmana zarar verebilecek başka şeyler varsa bunların da çıkarılması gerekiyor. Bunları da çıkardıktan sonra ilk yapmamız gereken şey, eğer e, el hijyenini yapabileceğimiz su ve sabunumuz varsa su sabunla elimizin e, hijyenini sağlamamız gerekiyor. Eğer böyle bir imkanımız yok ise de e, el dezenfektanlarıyla uygun şekilde dezenfeksiyonunu yapıp daha sonra kişisel koruyucu ekipmanlarımızı giymeye başlayacağız. Önce tulumumuzu alacağız. Tulumumuzu giyerken tulumumuzun baş kısmı yukarıda olacak şekilde fermuarını açıp eğer mümkünse bir yere oturup ayak kısmına ayaklarımızı geçireceğiz.
Maskemizi kendimize göre ayarladıktan sonra maskemizin ağzımıza iyi oturması gerekiyor ve derin bir nefes verdiğimiz zaman sağdan soldan kaçışın olmadığını görmemiz gerekiyor ve derin bir nefes aldığımızda dışarıdan bir kaçışın olmadığını görmemiz gerekiyor. Daha sonra yüzümüze uygun gözlüğümüzü takıyoruz. Taktıktan sonra kapüşonumuzu kapatıyoruz. Dışarıyla hiçbir şekilde bağlantısı olmayacak şekilde fermuarımızı çekiyoruz ve dış korumayı kapatıyoruz. Sıra eldivenlerimize geldi. Eldivenleri giyerken iki kat eldiven giymemiz gerekiyor. Bunlardan alt kata giyeceğimiz eldiven daha küçük olacak. Onun üstüne daha büyük eldivenlerimizi giyeceğiz. Eldivenlerin tulumun dışına gelmesi önemli. Ve böylece artık göreve hazır haldeyiz. Ve görevimizi icra ettikten sonra, işimiz bittikten sonra artık kıyafetimizi çıkarmaya geldi. Ve yapacağımız şey öncelikle eldivenimizi dışarıdan tutup hiçbir şekilde değmeden içe geçirdikten sonra neden elimizi kontrol edeceğiz. İçeride bir yırtık veyahut da buna benzer bir şey var mı? Daha sonra kontrolümüzü yaptık. Daha sonra yapacağımız şey tulumumuzu çıkarmak. Kapşon kısmımızı dışa katlayarak çıkardık. Yine ve şimdi gözlüğümüzü çıkarıyoruz. Yeniden gözlükler yeniden kullanabileceği için dezenfeksiyon için yeniden götürüyoruz.
Tamamen. Yine el dezenfeksiyonumuzu yapıyoruz. Ay. Bu eldivenlerimizi çıkarıyoruz. Atıyoruz. Ve yeni eldivenlerimizi giyiyoruz. Daha sonra ve böylece kendi kendimizi enfekte etmeden kişisel koruyucu ekipmanımızı kullandıktan sonra uygun şekilde at, çıkarıyoruz. Gözlükler yeniden kullanılabildiği için eğer bir üreticinin tavsiyesi varsa ona göre dezenfekte edilecek. Eğer üreticinin tavsiyesi yoksa yüzde yetmişlik alkol ile dezenfekte edilebilir.